Bu videoda 31 Ekim Cumartesi günü Şok Market'e gelecek olan ürünleri inceleyeceğiz. Ürünlere bakmaya başlamadan önce videonun altında sağ kısımda abone ol yazısına tıklayarak kanalımıza abone olmayı unutmayın. Asonic markalı araç çakmak şarjı 3.1 amper 12 lira 95 kuruş. Koltuk yanı bölmesi koltuk arasına sıkışır, montaj gerektirmez, fiyatı 19 lira 95 kuruş. 5 bölmeli koltuk arkası organizer 12 lira 95 kuruş. 37 30 24 santim ebatlarında bagaj organizeri 12 lira 95 kuruş. 4 parçadan oluşan oto paspas seti 39 lira 95 kuruş. Araç çakmaklık girişiyle çalışabilen, yıkanabilir filtreli Aprilla markalı oto süpürgenin fiyatı 49 lira 95 kuruş. Buz çözücü, buğu önleyici, yağmur kaydırıcı, buz kazıyıcı ve uygulama bezinden oluşan kışlık otobakım setinin fiyatı 12 lira 95 kuruş. 300 ml lastik tamir kiti 14 lira 95 kuruş. Eksi 1 derece oto cam suyu 5 litre 12 lira 95 kuruş. Eksi 36 derece radyatör antifrizi 3 litre 19 lira 95 kuruş. 2 adet demir ayaklı üçgen reflektör, 1 adet yangın söndürücü 1 kilogram, 1 adet takoz ve 1 adet çekme halatından oluşan trafik setinin fiyatı 79 lira 90 kuruş. Hugel markalı akü 12 volt 60 amper 275 TL. Akü takviye kablosunun fiyatı 34 lira 95 kuruş. 45, 50, 55 santim uzunluğunda otocam sileceğinin adet fiyatı 7 lira 99 kuruş. 17, 19, 21, 23 numaralı bijon anahtarının fiyatı 32 lira 95 kuruş. 3 metre kablo, 1 metre hortum uzunluğuna sahip 3 ayrı şişirme ucu bulunan kompresör 89 lira 90 kuruş. 550 ml yakıt kapasiteli 50 santim palaya sahip Uslu marka benzinli ağaç motoru 399 TL. 750 gram Sütaş markalı süzme peynir 25 TL ve üzeri alışveriş yaptığınız zaman 20.95 yerine 15 TL. 12'li Nestle sütlü çikolatalı gofret 25 TL üzeri alışveriş yaptığınız zaman 24 TL yerine 12 TL. Activex antibakteriyel ıslak havlu 25 TL üzeri alışveriş yaptığınızda 23.90 yerine 11 TL. Şok Market kataloğunun burada sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Diğer videolarda görüşmek üzere.